Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni eklenen Spin'de nasıl sıfır U C'ye açılım yapabiliriz ve nasıl indirimli bir şekilde açılımlar yapabiliriz bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tüm olarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki Azizler içeriklerine erişebilirsiniz. Güncel olarak P U B G Mobile içerik üretiyorum. Aynı zamanda YouTube ve TikTok'ta eş zamanlı yayınlardayım. üç nokta üç güncellemesiyle birlikte dört adet yeni başarım görevi, bir adet de gizli başarım görevi eklendi. Bunların da yapılışlarını paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Haberdar olmak arkadaşlar size videoyu göndermeyi unutmayın. Bahsettiğim indirim kuponlarını İmparatorluk Hazine Avı etkinliğinden almanız gerekiyor. sekizinci ayın yedisinde geldi bu etkinlik. sekizinci ayın yirmi birinde etkinlik sona eriyor. Öncelikle belirli bir miktar ödeyip buradaki bu indirim kuponunu alıyorsunuz. Sonrasında takas kodunuz oluyor ve takas kodunuzu paylaşarak ve başkalarına takas kodunu girerek indirim kuponları kazanıyorsunuz. Ve bu kuponları da İmparatorluk Hazine Çarkı'nda kullanıyorsunuz. Şöyle bakalım kupon geçmişine. Ben şu an kimsenin kodunu girmediğim için buraya yardım kısmı sıfır gözüküyor. Ama benim kodumu beş kişi girmiş. Ayrıca ben bir de kupon aldım. Totalde bende altı adet kupon gözüküyor. Bir onlu beş tekli hakkım var. Toplamda on beş çekiliş hakkım olmuş oluyor. Yepyeni P D F setleri olan Core İmparator ve Core İmparatoriçe seti ve Phoenix Song M K on dört dokuz Ağustos ve dokuz Eylül arasında oyunda mevcut. Kuzi Festivali temalı çift set olan Core İmparator ve Core İmparatoriçe setini istediğiniz zaman etkinlik süresi boyunca alabilirsiniz. Erkek ve kadın versiyonları bulunuyor. Eğer ki U C yatırmak istemiyorum, ben bu seti beğendim, sadece giymek istiyorum derseniz Okyanus Serüveni kısmından kıyafeti süreli olarak deneyimleyebilirsiniz. Bu şekilde İmparator seti. Şimdi geldik Spin'e. Spin'i Yazel açacak. Gel Yazel'cim. Şimdi öncelikle on bilet diyor, iki yüz yetmiş. Bekle bir dakika. Heh. sıfır U C açılımımızı bir gerçekleştir bakalım. Bu tarz spinlerde aslında şanslıyım. sıfır U C'ye geçmiş zamanda M K on dört almıştım. Şimdi bakalım ne verecek. Şu an sadece jeton atıyor. Sence ne verecek Yazel? Jeton mu? Niye utandın, konuşamıyorsun? <laughs> Hiçbir şey vermedi gibi oldu. Dolandırıldık. <laughs>
Hiçbir şey vermedi.
Evet. Bu arada kazandığınız tekli çekiliş indirim kuponlarını onda da kullanabilirsiniz. Günün ilkini tekrar bir bas bakalım.
İnşallah kıyafetlerden biri gelir.
İnşallah. Ben M K on dördü istiyorum. Aslında M K on dördü kullanmayacağım ama olsun.
Hı.
Buyur canım. sıfır U C'ye açılımımıza devam ediyoruz.
Yedek durur.
Hmm, jeton atıp duruyor. Buyur.
sıfır U C'ye devam kuponlardan dolayı.
Ha.
Kuponları nasıl alınacağını zaten göstermiştim videonun başında. O etkinliğin detaylı tanıtım anlatım videosu yayında, kanala gösterebilirsiniz. Aa, hiçbir şey vermiyor.
Aynı şeyler geliyor.
on beş açılımı tamamladık. Jeton ve popülerlikten başka hiçbir şey vermedi. Bu arada beş yüz yetmiş altı jetonum var. Bu jetonlar bir sonraki etkinliğe devralıyor. Önceki etkinliklerden topladığım miktar aslında bu. Şimdi on beş açılımda beş yüz yetmiş altı zaten jeton birikmez. Kıyafet iki farklı. İmparator ve İmparatoriçe seti. Şimdi karakterimizi kadın yapalım. Bakın İmparatoriçe bu şekilde gözüküyor. İmparator bu şekilde gözüküyor. Ayrıyetten bakın burada ışıltı seti de yer alıyor. Işıltı setinin iki farklı görünüme sahip. İmparator başlığı bu şekilde. İmparatoriçe başlığı ve seti de bu şekilde bayağı güzel gözüküyor. Yani partner olarak güzel kullanılır. Bu arada saça bayıldım. Mükemmel gözüküyor. Bayağı iyi. Bir de emojilerine bakalım. Vay. Güzel.
Çok güzel.
Bu arada gelinlik seti gelmiş. Yeni fark ettim.
Hı.
Aa, bir arkadaşımda dua vardı. Çok U C yatırmasına rağmen gelinliği istiyordu ama duvağını alabilmişti. Şimdi gelinliği alabilir. Bayağı güzel duruyor. Bende zaten damatlık vardı. Şapkası eksikti. Şapkayı almayı düşünüyorum. Hatta alalım. Kombinimiz tam olsun. Almaya değer. Şimdi hesabımda gün ilklerini açalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Gel Yazel'cim.
İnşallah güzel bir şey.
Bas bakalım.
Gözümü kapat.
Haydi bismillah. Materyal attı. Güzel. Ya da su parçacığı attı.
Hep bunlar geliyor.
Olsun, ben bu, bunları seviyorum.
<laughs>
Al bakalım. Burada da şu saçı istiyorum. Anam niye geç attı la direkt?
Bilmiyorum.
Ha, animasyonu geç çıkmıştı. Tamam, buna bas şimdi. Hii, pop attı.
<laughs>
Bakalım. Yok. Bunları açmayalım. Araca geçelim. Burada da tek o mor aracı istiyorum Yazel.
Bence de. Benim hiç şansım olmadığı için hiç sezon gelmedi. <laughs> Araba desenim bile.
Benim hesapla oynuyor ya zaten. Boş ver. Ah, aç bakalım. Buradan da bir şey vermez gibime geliyor. Çünkü çok sıkıntılı bir çark. Aa, hiçbir şey vermiyor.
Desen verdi.
Grafito. Gladia'ya bakalım.
Buyur canım.
O ne güzelmiş.
Değişik bu ışık böyle saçıldı, bir şey mi verdi kız? Bence vermedi. Jeton attı, evet.
<laughs> Değişik.
Şimdi buradan çıktık. Bakalım başka ne açabiliriz? Gel stage açalım. Buyur canım.
<laughs>
Boya attı. Vallahi hiç şanslı açılım değil. Sizler neler çıkarttınız yorumlar kısmında buluşalım. Bu çark bana bayağı uğursuz geldi. Normal dediğim gibi geçenki bu indirim kuponu etkinliğinden ben bir onlu da yükseltilebilir M K on dördü almıştım. Şimdi ıh, hiçbir şey vermedi on beş açılımı. Hiçbir şey çıkartamamış bulunuyoruz. Sadece bir <laughs> damatlığın şapkasını aldık, o kadar.
Onda bakarak aldık.
Aynen. Yani jetonla aldık.
Aynen.
Sizlere neler çıktı yorumlar kısmında buluşalım. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Söylemek istediğim bir şey var mı Yazel'cim?
Yok.
Tamamdır. Allah'a emanet olun.